Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Toilet Multiverse 30. bölüm. Saat evreni 30. bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir tık seri yapacağım çünkü uzun bir bölüm, 6 dakika 39 saniye. Evet, Titan dur. Evet, hızlı. Evet, Titan kamerada gözü mü kızardı? Evet. Yani sahtedeki Clockman sahte yani ada üstünde. Evet, uçuyorlar galiba. Ne oluyor? Evet, uçuyor. Ha, kaykayı var bunun. Abi, oha, mıknatısla kendi silahını ona doğrulttu ama bunu yenemeyiz aga. Çok güçlü. Aşırı güçlü. Bunu yani bir çekirdeğinden alıp şöyle bir yok etmek lazım derken galiba Titan Kameraman o görevi yaptı. Ama yok, yok edemedi. Üstteki silahlarıyla da saldırıyor ama yok abi işli. Titan Team'in kılıcıyla saldırıyor. Adam kılıçla dalıyor. Ama bir şey olmadı. Evet. Ne oluyor? Haydi kelleyi al bu defa. Haydi. Evet. Öldü. Öldü. Sonunda öldü. Ne oluyor? Ya birleşebiliyor mu lan bu? Haydar. Ne olacak? Ne oldu? Bir şeyler mi oluyor? Aa, onun kılıcını aldı Titan Team'in. Ha, yine bu cadı pislikleri geldi. Abi ölsün artık bu kötü karakter ya. Çok değişik. Ne olacak? Ne dediklerini çeviririm belki. Ne oluyor? Evet, kılıcı ışınladı kamera. Yo. Ne oluyor? Sarı Clockman. Clockman geldi. Clockman geldi. Haydi haydi Clockman. Ya yes. Abi geri geldi. Clockman geri geldi. Oha. Adamın upgrade'e bak. Çok da bir şey değişmemiş galiba. <laughs> Abi zaman durdurabiliyor mu? Oha. Adamı inceleyeceğiz. Seri videosu bir tık bugün gelmeyebilir belki. Yarın veya ondan sonra veya çok daha sonra. Teori videosu daha sonra yani. Galiba Cadalos kadını yine konuşuyor. Çeviririz teori videosunda. Bakacağız ve Titan kameramanın çekicini ve Team'in kılıcını aldı.
Hala konuşuyor vıdı vıdı vıdı. Ha? Zaman dur. Buradan da şunu anladık. Zaman durduğunda o kadın da konuşabiliyor. Demek ki önemli bir boss. Abi Titan Clockman öldürsün artık. Oha. Oha. O kadını da öldürsün artık Titan Clockman yani. Evet. <gasps> Uf. Haydi köyüne. İnşallah. Haydi ez şunu. Işınlanır mı? Işınlanır mı falan hiç bilmem de ez şunu. Ne oluyor? <gasps> Ölen Clockman, baş Clockman. Aa, ölen ruhlar bunlar. Ha, onun yüzünden ölen tüm ruhlar buraya toplandı. Ve öldü, evet. Haydi köyüne. Başardık diyor, evet. Çok havalı. Ve tamir edecek galiba, evet. Tamirci gücü de vardı bunun. Ve tamir etti. Oha, çekirdeği bile kopmuştu adamın. Yani kopmuş. Evet abi, helal. Ve ne oldu? Sakın yine canlanıyor deme o şey. Oğlum kafa gitmedi mi ya? Bir türlü ölmüyor. Ha dur dur. Titan Cameraman'ın silahı, üstteki ismini unuttum. Drillman'in matkabı. Tabi normalde bunlar teori videosunda daha iyi bakacağız. Clockman'in kılıcı ve Titan T-Man'in kılıcı. Tamam. Daha iyi bakacağız. Teori videosu tabi uzun süre sonra gelebilir. Shorts'tan söylerim ne zaman gelebileceğini. Ve zaman durdu. Zaman durunca istediği gibi böyle kılıcıyla hareketler çiziyor kalem gibi ha. Çizip böyle cennete yolluyor onları. Hakkı rahmetine kavuşuyorlar. Evet. Görüşürüz. Ne oldu? O ne? Ne o? Bakarız. Ve Titan Clockman'ın öldüğü mekan ha burası. Diğer videoda da söylemiştik. Ve galiba doğru çıktı teori.
Ve evet. Gidiyor. Bunu da ışınlıyor mu? Ha yok, bunu da tamir etti. Aa, saatler perfect yapıyor. <laughs> Harika yapıyor. Kameramanlar okey yapıyor. Teammenler emoji yapıyor. Speakerlar dans ediyor. Drillman'ler galiba şöyle bir kafayı çeviriyor. Yani rrrr zzz diye. <laughs> Ne oldu? Hala devam ediyor. Aa, ölen kadın. Lan? Örümcek mi o? Ana! Ulan dur. Örümcek çıktı la. Evet, adeta örümcek. Neyse, haydi bakalım. Evet, teori videosunda görüşürüz. Hoşçakalın.